Ulan bu ne lan böyle, saat daha 5 lan. Lan saat daha 5, bizim evin üstüne güneş mi doğmuyor hırsızların üstüne lan yoksa? <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm, hepinize hoş geldiniz kardeşim. Akşam keyfi yapıyordum. Keyifler bugün yerinde, şükürler olsun. İşler de yerinde, keyifler de yerinde. Belki Greenville sokağındaki sakinlerimizin keyifleri kaçık olabilir ama yapacak bir şey yok. Her zaman her istediğimiz olmuyor. Kendime şöyle bir kulübe aldım bakın arkadaşlar. Kulübe aldım derken çaldım kardeşim. Tahtalara kadar çaldım. Ondan sonra tahtaları çaldım, buraya geldim. Ondan sonra baktım bunu yapamayacağım ben. Gittim ustayı da çaldım. Ustaya burada yaptırdım kardeşim. Sonra ustayı geri iade et. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir kulübe. Bunu niye yaptığımı hiçbir anlamı yok. Bazen uzun işlere gidiyorum arkadaşlar. Bazen inşaatlara falan gidiyorum. Soğukta falan oluyor. Kendim kulübeyle gidiyorum artık bu şekilde. Artık bundan sonra hırsızların da şeyi var kardeşim. Öyle siz ne düşünüyorsunuz ya? Hırsızların da sosyal hakları var. Hırsızların da artık hakları güvence altında. Oo benim kedi. Benim kedi. İnfaz Faruk. Bak burada bak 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 bak.
Bana bulaşma.
Bak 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 gidiyor bak. Aslanım benim aslanım. Her neyse arkadaşlar bugün yapacağımız işler belli kardeşim. Bugün işleri daha da büyütüyoruz artık. Bildiğiniz gibi bütün işleri yaptık. Şimdi önemli bir iş var. 108 numarada böyle devlet sırrı diyeyim ben size. Bir evrak çantası var. Onu alıp satacağım. Yani size şöyle söyleyeyim. Orta Doğu, Yakın Batı, Uzak Asya, Batı, Doğu her türlü kıtanın kardeşim gizli bilgileri, yer altında konuşulan bilgiler bu evrakta. Hepsini çalıp satacağım. Yalnız tek sıkıntı bu kadar önemli bilgiler. Ben 200 dolara satıyorum. <laughs> 200 dolar yavrum. Hepsi yani daha fazla kıta istersen 250'ye giriyor o kadar yani. Artı olarak arkadaşlar şeylerim var. Onları da unutmayalım. Kargolarım var. Kargo geldi bana. Yani kargolarım var ama hiçbiri bana benim değil. Ama kodları bende olduğu için alacağım kargoları. Şimdi kargocuya gideyim hatta. Bende birkaç tane kod var. Bakın buradan bakabiliyor muyum hatta bilmiyorum. Kargo kodları. Bakın arkadaşlar şu kargo kodları. Madison ST 24 25 2. Bunları alayım ya ben gidip valla. Ne gelmiş bakalım bana. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Madison sokaktaki insanlar bir kısmı zengin. Bazen güzel şeyler söyleyebiliyorlar. Biz de yolumuzu buluyoruz bu sayede. Bu kim lan? Gece gece eve geliyor. Ha 8 saat ya daha gerçi. Şimdi arkadaşlar burası kargocu gördüğünüz gibi. Kargocuya bir bakacağım bakalım kardeşim. Arabam şurada bir dursun, kargomu alayım geleyim. Ray'in dükkanı burası ama kargoyu buradan almıyoruz yanlış değilsem. Bir bakayım sorayım bakalım. Yok buradan almıyoruz ama şunları bir satayım. Oğlum iyi para bıraktı lan. 1500 dolar para kazandım lan buradan. Şu adam sürekli beni darlıyor. Kamera var burada. Neyse sabah gelirim ya. Şimdi hırsız muamelesi yapacak ya. Şurada bir zamanı geçireyim de. Hatta direkt ben 108 numara şurası aslında ya. Arkadaşlar kime niyet kime kısmet. İşe başlayalım direkt o zaman ya. Hiç beklemeyelim. Malum hırsızlar bekledikçe para kaybediyor. Her hırsız kardeşim bekledikçe aranma ihtimali de artar. Yani şöyle söyleyeyim size, bir gün dızlamadığım her ev için bana küfredeceksiniz diyorum. Burada bir evrak varmış. Şimdi şu evi bir açayım ben. İnşallah gören eden olmaz. Bakınız niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Bak, kamera mamera var mıydı buraya da bodozlama girdik ama. Bakın arkadaşlar şurada bir şey var. Saklanma yeri gördünüz mü? Bak onu aklınızda tutun da. Ne olur ne olmaz kardeşim, lazım olabilir. Evet kapıyı açtım şu anda. İçeride şömine keyfi yapıyor olabilirler. Ben niye böyle enayi... Oh, getir bakayım sen onu bana. Alev temalı kaykay. İşte girdim mi bakın ne dedim ben? Ne dedim ben kardeşim? Gireceğim çıkacağım hemen evrağı alıp dedim. Bak işte mesleki deformasyon. Aç gözlük değil bu işte bak. Aç gözlük bu değil arkadaşlar.
Televizyon da kırıldı ya. Ya bunlar evdedir oğlum. Ben girdim de böyle. Niye böyle girdim ben ya? Şamdan var arkadaşlar. Nedir bu ya? Tuvalette falan bir şey var. Anasını satayım. Arkadaşlar ev sahibini açık bir kapı gördü, bilginiz olsun. Biraz şaşırmış olabilir. Ben jacuzzi keyfi yapıyorum içeride. Vallahi en kötü artık. Allah sesi geliyor. Vallahi sesi geliyor. Lan benim levyeyi de çarpmış ya. İçeride kapı sesleri geliyor. Bu adam ne yapıyor ya? Çık git kardeşim, işimizi güzelce yapalım ya. Allah anasını sattım. Arkadaşlar Kanal 7 görünmeyen asker olduğum için adam şu an gezip duruyor kardeşim. Fakat Allah şükürler olsun bugün de işimizin başındayız. Şimdi kapıyı geri kilitledim bu arada. Kapıyı geri kilitledim gelip adam bundan sonra kapıyı kapalı olduğunu anlasın. Şöminesi de var, zengin puştum. Zengin puşt. Aa, ucuz sabit telefon al gitsin. Arkadaşlar nerede bu ya? Adam pizza yemiş bak, bize de hiç ikram etmiyor. Hep kendin ye aslanım, hep kendin ye, doğrudur. Ha, biz yemeyelim zaten aslanım, biz neyiz ki? Drone mu yollasam evin içinde ya? Arkadaşlar büyük problemli bir yer burası, ben size söyleyeyim bak. Adam içeride olabilir ha. Adam yatıyor bile olabilir. Anasını satayım, adam gördü. Evrak çantasını aldım. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum kardeş. Koş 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 koş. Tamam güzel güzel, çok güzel. Çantayı aldım. Ya saat 10 oldu, hava açtı ya. Böyle bir Allah'ım buraya la burayı lanetlenmiş burası ya. Lanetlenmiş arkadaşlar ya. Ondan sonra bana diyorsunuz ki niye çalıyorsun Faruk Baba ya? Nasıl çalmayayım kardeşim? Baksana şuraya ya. Vallahi arkadaşlar evrak çantasını dızladım. Ben gidiyorum. Önemli iş şu bu şu anda. Zaten pencereden uçtum. E5 Z7 bak öküz. Çarpacağım, ezeceğim şimdi, altıma alacağım ya. Vallahi billahi alacağım ya. Bak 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 bak. Bak sağdan gelen her zaman önceliklidir. Bak sağdan geliyorsa yol vereceksin yenge. Bir dakika, sağ, burası sağ. Soldan gelen her zaman önceliklidir. Gerizekalı. Anlatma yapıyorum. Bana bak. İkidir burada beni peşliyorsun Aliço. Bak kafamı bozma benim bak ha. Tamam. Akıllı akıllı gez. Çalışacaksan günlük sigara paranı vereyim. Git bana, adamlar ne zaman geliyor ne zaman söylüyor, paranı da kazan. Helaliyle kazan paranı, böyle dilenme. Bak ne zaman alacaksın böyle bir jip. Bunun gibi bak.
Ne bileyim ben.
Jip de değilmiş. Audi araba. Bak arabaya böyle sürtmenin anlamı yok. Bak arabayı biraz beklesen çekeceğim zaten. Araba geçiyor, görüyor musun? Öküz. İnsanlık yok arkadaşlar. Ben şöyle bir laf edeyim size. Eğer ki bu Madison sokaktakiler, Madison diyorum ya, Greenville midir, Madison mudur? Ana Madison korku şeyi ya. Eğer bir suç günah işlememiş olsalardı Yüce Rabbim beni onları cezalandırsın diye yollamazdı. Bunu da söyleyeyim baştan. Bunu da bilin yani. Evet, Black Bay'den evrak çantamı satacağım şimdi. Gayet iyi oldu valla. Ucuz blender, tost makinesi. Bak arkadaşlar bunlar iyi para yapıyor ha. Bunları da bir ara şey yapalım. Evet, şüpheli evrak çantası 100 dolar şarjlandım. Bütün dünyanın kaderini değiştirdim bu çantayla ama 100 dolar cebime girdi. Yapacak bir şey yok. Sektöre şey yok. Sektöre bir saygı yok. Alo, ne diyorsun lan? Hayatta kalma ihtimalin en az %20'ye yükseldi. Vallahi kardeşim hayatta her şey nasip yani. Bir çay söylersin, nasibin varsa içersin söyleyeyim. Allah Allah. Neyse bakalım, iş alalım da sabah onları tamamlayalım bari ya. Hello Neighbor'dan biraz itlik yap diyor arkadaşlar. O en sevdiğim şey 108 numara. Az önce bana levye ile saldırmaya kalkan adam. 400 dolarlık iş, 101 Jefferson. Birkaç şeyi parçala. Delil yerleştir Jefferson'ın evi. Oo fotoğraf. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben bunların hepsini alırım ha. Vallahi diyorum bak. Hepsini aldım işlerin. Ben adeta bu işin A101 BİM'i gibiyim kardeşim. <laughs> Toptan çalışıyorum, toptan. Toptan ve ucuz. Fabrikadan halka. Biraz uyuyayım da kendime geleyim. Hırsız olmak öyle bir şey işte arkadaşlar. Yattığımızda kalktığımız bir oluyor, gördüm. Oo benim kedi burada. Aslanım benim. Saat 5'te geri kalktım. Güneş hiçbir zaman hırsızın üstüne doğmazmış.
Bunu da şimdi böyle bir laf ettim. Biraz da şu sokaktaki aslında garibana, ihtiyacı olanlara falan bir yardım etmeyi düşünüyorum. Birkaç bir şey çalıp. Bak 101 numara mesela arkadaşlar. Burada 3 tane şey var. Görev var. Direkt bunu yapalım geçelim ya. Klimayı kıracağım. Saat 5'te de uyuyor. Aa, otomatik maymuncuk lazım ya. Burada bir giriş miriş var mı kapıdan camdan? Açık cam falan yok mu ya? Ama açık. Aa, arka kapı. Bak bir şey söyleyeyim mi? Burada şu an 1000 küsür dolarlık iş var. Burada çok iyi para var ya. Ya kapı. Allah belanı versin senin kapı gibi ya. Arkadaşlar adam gidiyor mu gitmiyor mu? Bana mı öyle geldi? Bir saniye bir drone yollayıp bakmak istiyorum. Nerede bu ya? Cam işlerine falan bir bakıyorum da. Bak burada kapılar var. Şurada bir anasını satayım köpek var. Oğlum köpek var lan. Aa, ölü gibi yatıyor, bu nasıl yatmak? Tamam. Arkadaşlar köpeğe dikkat etmemiz lazım. Yolu kapatıyormuşuz. At tüküreceğim şimdi. Araba orada kaldı. Geldim. Polisi aramayın. Polisi aramayın komşular.
Buraya çekilmeyecek ha.
Yapma oğlum adamı.
Bu araba buraya çekilmeyecek. Bu ne arkadaş? Çıkamıyoruz bir saattir buradan ya.
Komşum öküz. Polis arabayı öyle kış kışa sok ki, tamam mı? Araba hiç gidemesin. Evet arkadaşlar eleman yatıyor. Yalnız bir sıkıntı var burada. Bu evde iki kişi var arkadaşlar. Diğerinin nerede olduğunu şu an bilmiyoruz. Anasını satayım, evde o. Evde o. Çıkıyor hatta. Çıkıyor çıkıyor gidiyor. Yok gitmedi. Şu elemanın da... Oğlum ne oluyor lan?
Gel buraya gel. Erhan Sopa. Bir şey gel buraya gel. Gel lan buraya.
Oğlum ne oluyor? Lan deli mi lan bu? Peşimden koşuyor. Ya abi. Abi herkes beni kovalıyor. Bak bu şekil olmuyor bak. Vallahi bu şekil olmuyor ya. Yani ben vallahi billahi ciğer var bende kardeşim ya. Ne yapayım ya? Koşamıyorum ya. 2 dakika geldik ve herkes peşim. Anasını satayım geliyor. Anasını satayım geliyor. Geliyor, ateş edecek. Ateş edecek, yardım edin. Komşular. Komşular yardım yok mu? Ateş açıyorlar komşular. Komşular polis peşimde. Oo, peşliyorlar adım adım. Polis telsizinde adım. Madison mahallesinde. Tamam geride kaldı. Polisi atlattım. Şu anda sıkıntı yok. Şimdi ha, bunlar zor işler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok hazırlıksız geldik. Bir de gelmişken şu şeye bakayım ben ya. Kargocuma bakayım ya. Vallahi billahi kargo kodu var ya. Yalnız buraya da girince adam sinirleniyor. Bana saldırmaya kalkıyor ya. Bak halbuki insan gibi geliyorum ya kargo kodu vermeye. Abi hırsızlığa gelmedim. Abi bakar mısın? Abi anasını sattımın adamı. Niye silah çekiyorsun bana? Kargo kodu vermeye geldim. Niye silah çekiyorsun? Aras kargoya gidiyorsun kardeşim. Silahla karşılıyorlar. Anasını satayım, beni korkuttun. Arkadaşlar köpek var burada. Dikkat etmemiz lazım kardeşim bu köpeğe. Buradan geçirmez bizi bu baba. Diğeri de uyuyor bakın gördüğünüz gibi. Ya bu köpek bize saldırabilir ya. Aslında klimayı kırıp kaçsam mı ya arkadaşlar? Evin içine bir tane de şüpheli paket yerleştirmem gerekiyor. Klimayı şuradan parçalayıp kaçabilirim normalde. Şu camdan sızamaz mıyım acaba? Yok. Bu eleman şu an şeyde. Bak bu klimayı şu an kırar kaçarım normalde. 400 dolarımı alır kaçarım. Ama asıl önemli olan şu paketi koymak benim için şu an. Vallahi buraya et alıp gelmemiz lazım arkadaşlar. Bu köpek var ya bizi ısırır ha. Vallahi ısırır ha. Ana duymadı lan. Ana enayi. Enayi köpek. Oğlum eleman burada, ben bunu nasıl atlatacağım ya? Ay tüküreceğim. İkisi de uyandı, ben içeride kaldım. Radyoyu da çalayım bari dur kalmışken. Arkadaşlar çok saçma bir giriş yaptım ben ya. Ben burası sandım kardeşim. Burası değilmiş ya. Bunlar beni kıstallayacak ha. Neyse şu adamı bekleyen de adam gitsin bari. Ondan sonra şu kadın buraya gelmez yüksek ihtimalle, sanmam. Ama açık kapıyı görebilirler arka bahçeye giderlerse.
Şu gidecek şimdi bak, şu işe gidecek. Bu kalacak. Arka bahçede lan bu zaten. Ona bu kör mü lan bu yoksa? Tamam, bu şimdi çıkacak evden. Bu çıkınca yatak odasına yerleştirebilirim bir ihtimal. Pardon lan, kadın banyodaymış. Ben köpek sandım kadından. Kadın banyoda arkadaşlar. Bu da banyoya gidiyor. Burası banyo değildir inşallah. Ne aha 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 ne Mahmut Tuncer gibi aha lo lo ya. Gidecekseniz gidin kardeşim ya. Çıkacak olan bu muydu lan? Bunların bir tanesinin arkadaşlar aynen gidiyor şimdi bir tanesi. Bak bu gidiyor. Yürüyüşe bak, yürüyüşe. Dallama. Bu banyoda oturuyor arkadaşlar şu an. Şimdi benim buraya banyonun kapısı açık değilse eğer. Arkadaş bu şeyi nereye koyayım istiyorsun sen? Banyoya mı koyayım bu paketi? Arkadaşlar banyoya koy diyor ya. Banyoya koyacağım da kardeşim. Banyoya nasıl koyacağım? Kadın banyoda oturuyor ya. Koy şuraya geç işte. Uf, televizyon. Süper televizyon, bunu alırım bak. Allah çok ses oldu. Arkadaşlar buraya saklandım. Kadın oradan çıkınca banyodaki tesisat tamir ediyor. Dallama kadın ya. Çıkınca kardeşim inşallah mutfağa falan giderse paketi verip kaçacağım. Yani artık polis gördü mü ördü. Bu levyeyle vurmaz bana. Bu kaçıyor. Diğeri levyeyle kovalıyor. Bu bir şey yapmaz. Bu sadece polisi arar, o kadar. Ön kapıdan çıkar giderim. Bunun buradan çıkması lazım ama. Banyoda ne yapıyor bu kadın? Ne işmiş bu ya? Vallahi billahi delilerle uğraşıyoruz ya. Kardeşim güneş kaçıyor kardeşim. Güneş kaçıyor. Şu balkon banyodan çıkarttık ya. Ya klimayı bu arada neyle kıracağım kardeşim? Benim levyem nerede? Benim levyem nerede kardeşim, levyem? Levyem yok ki kırayım. Nasıl kıracağım? Arkadaşlar 12'de saat tam 12'de 20 saniye. Yiyin efendiler yiyin. Yiyin efendiler yiyin. Yiyin siz yiyin siz. Hep siz yiyin. Biz yemeyelim zaten. Arkadaşlar kadın 12'de şu dolabın oraya gidecekmiş. Laundry room'a. Tamam gidiyor şu an. Ben de onunla... Aa, kapıyı açık mı bıraktık biz ya?
Buralarda ne işin var lan? Kıvrak!
Aa, köpek beni gördü. Aa, abla. Arkadaşlar kaçtım, kaçtım, kaçtım. Sıkıntı yapmayın, merak etmeyin, kaçtım. Arkadan iyi kaçtım ama bir takım sıkıntılar var. Benim levyem yokmuş. Klimaya da kafa atarak parçalayamayacağım için zaten bu iş kafadan yalan oldu ya. Vay arkadaş ya, şans ya. Vallahi billahi şans ya. Benim levye nereye gitti ya? Boş boşuna şimdi bak quick buy şey almam lazım. Levye almam lazım kendime. Bak 100 dolar arkadaşlar. Bugün bir levye 100 dolar. Köpek eti de alayım bir tane. Maymuncuk da alayım. Kilit açma aleti de alayım. İşte böyle yani bütün parayı veriyoruz yani, yapacak bir şey yok. Oğlum iş arkadaşımı davet ettim yanlışlıkla ya. Ya tüküreceğim, bu kimi davet ettim lan ben yanlışlıkla, kim geliyor? Birisi uçarak geliyor. Vallahi ya anasını sattımın karısı, cin misin sen, nasıl? Bu nasıl bir geliş ya? Nereden geliyorsun lan sen?
Selamünaleyküm abi.
Arkadaşlar az köşede şu bak, ormanların orada bir ılıcalı cin düğünü vardı. Kesin orada göbek atıyordu, bu şimdi geldi bak. Ya git git. Git istemiyorum git. Neyse gel madem ya, gel madem gel. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, gelsin madem ya. Para verdim o kadar 100 dolar. Bakın şimdi arkadaşlar yan kesiciliğe açtım şu anda. Yan kesiciliği açtım. Bundan sonra insanların cebindeki şeyleri şak diye alabileceğim. Anahtarları falan. 101'i halletmemiz lazım yenge. Gel. Levye aldım yeni bir tane 100 dolara. İşi halledecektim de yani levye olmadığı için halledemedim vallahi ya. Yapacak bir şey yok, ne yapalım. Arkadaşlar biz de bakmadık ki hiç yani kardeşim, var mı yok mu levye. 110'da bir iş var mı? Mutfağı fotoğrafla. Fotoğraflarım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu adam rahat rahat fotoğraflarım ben bu adamı. Çünkü bu adam şimdi evden çıkacak birazdan. Arkadaşlar ben bir mutfağı çekip geleyim kardeşim. Basit bir iş. Bu benim yapabileceğim bir iş. Şöyle bir hemen.
Şak. Ama
Bir tane çek ya. Oraya bakayım çek ya.
sen ama bak benim şeyimi yapıyorsun ha. Var mı şöyle ağır eşya falan, şöyle o kadar gelmişiz arkadaşlar. Gelmişken şöyle bir götürecek eşya yok mu ya? Sos tenceresi var. Ne yapayım lan sos tenceresini ben? Bunlar da hiç televizyon da kullanmıyor. Bunlar iyice elitleşmeye başladı ya. Neyse bakalım. Bu zaten kapılardan geçebildiği için arkadaşlar yapacak bir şey yok. Oğlum bu dışarı çıkacakmış lan. Ben bir saklanayım şuraya. Bu arada kapıyı tekrar kilitledim. Adam gidince Zula Bodrum'da anahtar ev sakininde diyor arkadaşlar. Nasıl çalacağım ki onu? Levyeyle vursam mı acaba ya? Ya ayıp olur mu ya arkadaşlar ya? Vallahi ayıp olur ya. Arkasından vursam ayıp olur mu ya? Zul adamdaymış da. Anasını sattımın adamı. Nereden geldin sen? Vallahi arkadaşlar neyse adam gitsin bırakalım ya. Ya dayıcım be. Ah be dayım be. Dayı gitti. Tamam ev bize kaldı. Ama daha önce bu eve bakmıştım ben sanki. Zula'dan başka bir şey yoktu gibi geldi ama. Pahalı bir şey bakıyorum. Ya ketçapın ne işi var lan burada? Şurada bir para var. Onu alayım. E işte arkadaşlar yani çok en azından görevimizi yaptık bir tane daha. Son bir görevimiz daha var burada yapmamız gereken. Onu yapacağım. Tamam burası tamam, uzuyoruz. Haydi bakalım uzadık. Şimdi arabaya doğru bir gidelim. 101 benim için önemli olan 101. Orada iyi para var. Bak burası 109. Burası zengin. Anasını satayım. Tamam sıkıntı yok. Levye ile elimde levye ile gezince şey yaptı. Belki işçiyim kardeşim. Levye kullanıyorum iş yaparken. Bekçi nizamiyesinin işini fotoğrafla diyor lan. Şöyle yapsam adam arkasına bile bakmıyor. Şöyle yapsam olmaz mı? Aa <laughs> yaptım. Lan bu ne enayi adamlar var lan. Lombardi'nin patronu seni her an arayabilir diyor. Beni aramasın kardeşim. Beni aramasın. Benim paramı yollasın. Bak ne üstüme bir şey alabiliyorum ne başıma bir şey alabiliyorum ya. Şimdi evet arkadaşlar 101 numarayı da bitirelim. Çünkü orada çok iyi para var. Levyemi de aldım kardeşim. Köpek eti de aldım hayvanı atmak için. Burası gayet iyi. Ev sakini açık bir kapı mı gördü? Nerede lan? Oğlum ne oluyor lan? Bizi mi kovalıyor bu ya? Ne oluyor bunlara ya böyle? Deli mi bunlar? Ne yapıyor kendi kendine? Daha yeni geldim lan ben buraya. Başka hırsız mı girdi lan buraya yoksa? Deli bu arkadaşlar. Deli deli. Vallahi deli ya. Tüm deliler burada ya. Ya en azından şu klimayı yarıp gitseydik arkadaşlar iyi olurdu ya. Kaçardık kardeşim ya. 400 dolar para var şimdi o işte de. Karı koşup duruyor. 400 dolar para var o klima işinde. Vallahi bir şey söyleyeyim size. Buna vurup kaçalım bence. O kapı açık lan. Aa kaçtı şerefsiz. Vallahi ben vurup kaçacağım ya. Bismillah. Koş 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 koş. Anasını satayım, polis ışınlandı. Tamam işlem tamam. İşlem tamam. Şimdi parkta gezen bir adam gibi yapacağım. Arkadaşlar işlem tamam. Bak ite bak, ite ite ite. Sonra it deyince bana laf ediyor. Bak ite bak, orada bir sıkıntı şey yaptı ya. Hemen bak nasıl şey yaptı. Git lan buradan, seni istemiyorum, git. Aa polisten kaçtı. Gidişe bak. Allah'ım ya Resulallah ya. Arkadaşlar işlem tamam. İşimizi bitirdik zaten. Bana kalırsa artık gidebiliriz. Şimdi bana bir telefon gelecekmiş. Bir de ben çevikliği öğrenmem lazım. Onun için ama çok ufak bir şey daha satmam lazım. Ya da bir şey kazanmam lazım. Şu kargo işini anlayamadım ben yalnız. Bu kargoyu niye vermiyorlar bana onu da. Allah polis geliyor lan.
Sen ne arıyorsun burada?
Sakın söyleme. Git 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 git. Polis orada bekliyor. Git git. Bak orada bak. Tamam güzel kurtuldum.
Ben gidiyorum. 10 numara, 10 numara kardeşim, 10 numara. Çeviklik seviye 1'i öğren diyor da onu şu an öğrenemiyorum. Bir iş daha yapmam lazım son. Ondan sonra öğrenebilir. Bu arada şu çaldıklarından bir şey var mı ya? Oo oğlum, süper televizyonu çalmayı unuttum ben ya. Arkadaşlar süper televizyon vardı ya. Neyse sabah gidelim bir daha. Gidip hemen işimizi halledelim. Son bir işimizi. Hangi ev vardı? Hangi işi aldım ben bakayım. Bayağı da bir şey aldım bak burada. Alev temalı kaykay bak, bunlar paralı ha. Black Bay'de rağbet görüyor diyor. Dur bakayım. Ne rağbet görüyor Black Bay'de, bakayım bakalım. Bende bir kaykay var, yeni düştü. Size onu satarım. Arkadaşlar bak, iki tane daha kaykay çalarsam 2500 dolar para alacağım bak. Gördünüz mü? Evet, sabah oldu, hayır oldu inşallah. Benim hep kapı açık bak, gördünüz mü? Bu güvenden kaynaklı bir şey. Güveniyoruz, yapacak bir şey yok. Ben bir gideyim. Son bir iş yapmam lazım. Son bir iş. Bak birkaç odanın fotoğrafını çek işi var burada. Onu yapayım bence. O bana yetiyor zaten arkadaşlar onu yapınca. Tamam, 104'e geçelim. Birisi zaten 104, ben onu atlatırım hemen. Sıkıntı olmaz. Seni tanıyan biri var, posterlerden kurtul diyor ya. Kim beni tanıyor ya? Obeseler bizi iyi tanıyor kardeşim de. Tamam da yani nedir yani, tamam. Nereye koydu bu şerefsizler benim posteri astılar ki acaba? Buraklara mı astılar ya? Arkadaşlar şimdi gördüğünüz şu ev. Birkaç odanın fotoğrafını çekmem lazım. Öncelikle kardeşim. Oğlum burası şey değil mi? Şu kamerayı bir iptal ettim. Bakın orada gördüm elemanı. Gördünüz mü içeride? Her şey iyi güzel de bu kapıyı açmam çok zor olabilir benim. Aa, açılıyormuş kapı ya böyle. Arkadaşlar metal dolapta bir kulaklık var. Birkaç odanın fotoğrafını çekmem lazım sadece. O kadar. Bir oranın bir buranın. Bakın adam şu an burada oturuyor. Şuradan camdan çeksem olur. Şuradan çekeceğim hemen. Al kardeşim şeyini, kamerayı. Şu bir, tamam mı? Bir de şuradan camdan çeksem yeter. Allah inşallah görmez şeyden. Adam ona kadar orada oturuyor bak. Oo, kamera varmış bak burada. Dikkat. Bunlara dikkat edin bak ha. Kamerayı da devre dışı bıraktım. Ay tüküreceğim ya. Burası farklı bir yermiş ya. Girişi yokmuş buranın da. Oo mazgal. Arkadaşlar şuradan girebilirim. Yalnız büyük sıkıntı şu. Adam burada oturuyor. Ben burayı nasıl çekeceğim ya? İçeriği. Kapıyı açsam beni görür bu direkt. Kameraları bir kontrol edeyim ben bir. Niye öyle bir şey yapıyorsam? Bu ne lan? Televizyon hoparlörü mü lan bu? Bunu da alayım. Şunu açayım hemen. Hemen kaçabilmek için. Bunu da açtım. Kapı da açık zaten. Koşacağım hemen. Yalnız şu odanın fotoğrafını nasıl çekeceğim ben ya? Burayı çeksem olmaz mı ya? Burayı çeksem. Arkadaşlar eleman 11'de işte şeyden çıkacak. Buradan çıkacak 11'de. 11'de girip hemen fotoğrafını çekip çıkabilirim. Aa, telsiz. Bunu da alayım. 15 dolar. Bunu da alayım. Yalnız bir sıkıntı, o arada 15 saniyen falan olacak. Başka biri gelene kadar. Ne lan? Şalter. Boş ver şimdi, adam şeymeye gelmesin. Eleman şimdi çıkacak 11'de. Dediğim gibi başka biri gelecek nöbete. O nöbete gelen adam gelene kadar da 10 saniye kadar bir boşluk olacak. O 10 saniyede bir ihtimal çekip içeriden de şu kulaklığı alıp gidebilirim kardeşim. Şu an bekliyorum. Şu camı kapatayım. Oo, yalnız camlar falan açık hep ya. Biraz sıkıntı olabilir, o kapı da açık. Adam demeyecek mi lan bu kapıları kim açtı diye ya. Neyse belki demez o enayi ya. Evet, eleman şu an gidiyor, şüphelenmezse inşallah. Diğer kapıdan mı gidiyor bu, ne yapıyor bilmiyorum. Neyse biz işimizi halledelim hemen o anlayana kadar bir şeyleri. Oğlum ben buradan niye çekmemişim buranın fotoğrafını ya? Arkadaşlar sıkıntı yok. Adam anladı ama saklandım kardeşim. Buraya gelene kadar klavye, hesap makinesi, hoparlör, hoparlör. Bakın acımam. Bu buradan bir tane kulaklık varmış. Yaklaşık 30 saniyem var adam buraya gelene kadar. Açtım. Ver bakayım şu metal kulaklığı bana. Ya sırt çantan doluyor. Gerizekalı mısın sen ya? Şu şeyi at. Televizyon hoparlörünü at. Yok. Neyi atayım ya? Ucuz sabit telefonu at. Buraya atma. Üstüne atma. Üstüne atma. Arkadaşlar hemen 20 saniyede de şu hemen fotoğrafını şak.
Görevi tamamladım. Bitti. Burada tarayıcı 1 kilo. Hiç yer kalmamış ki sırt çantasında. Yavrum benim be. İşlem tamam, ben kaçıyorum. Kapat şu camı da. Şimdi eleman buraya doğru gelecek. Zaten kapı varmış, sıkıntı yok. Ben uzuyorum. Ay tüküreceğim ya. 6 TP'ye daha ihtiyacım var. Çalacak bir şey daha lazım bana ya. Merhabalar, kolay gelsin. Abim.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Git git buradan diyor ya. Vallahi var ya çalarım üstündekilere bak ha. Benim canımı sıkma. Allah belanı versin senin. Biber gazı sıktı şerefsiz. Allah senin belanı versin köpek. Bırak bırak beni bırak beni bırak. Beni bırak. Arkadaşlar biber gazı sıktı şerefsiz bana. Aa! Aa! Ateş etme! Ateş etme abi. Gözüm yaşardı. Namussuz herif. Evet, şükürler olsun arkadaşlar. Şu anda kardeşim seviyemizde atlatmayı başardık. Çevikliğimizi açma zamanı geldi. Geldi. Nerede çeviklik? Bak gerekli seviye 7'ymiş bak. Şeyi kazandık, 6 olduk ama 7 olamadık maalesef. Neyse olsun bakalım, sağlık olsun. Bayağı bir eşya var elimde. Bunları satınca parayı kıracağımı düşünüyorum zaten. Hatta şu eşyalarımı şuraya koyayım. Topluca satacağım biliyorsunuz. Bakın burada depo arkadaşlar. Bunların alayını depoya koyuyorum şimdi. Hepsini satacağım. Depoda yer bitti bak bu arada. Neyse sağlık olsun. Bayağı bir şey oldu zaten. Tamam, bugünlük burada bırakıyorum arkadaşlar. Bence tamamdır. Bugün işimizi gücümüzü gördük. Ekmek paramız çıktı. Şükürler olsun helalinden. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki gün, vallahi bir sonraki gün hackerlığa başlamayı düşünüyorum bilgisayarla ama bakacağız bakalım. Kapıları falan otomatik açmayı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler kardeşim. Haydi bakalım. Ya bunları da çaldım inşaatlardan ama ne yapacağım bunları? Bina mı diksem acaba? Ne yapsam müteahhit çalıp ya? Bakacağız bakalım ya. Hadi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Sinan Soylu, Birkan Gezer, Ahmet Erzurum, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Ahmet Acar, Bora Arslan ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.